Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Smart Televizyonda Netflix uygulamasını nasıl güncelleştirebileceğinizi bu videomuzda sizlerle izleyicilerimize aktarmaya çalışacağız. Smart T V'mizin kumandasından içerik yönetimine girmemiz gerekiyor. Yani öncelikle Smart Televizyon kumandasından menü tuşunu tıklayın. Menü tuşundan içerik yönetimini buluyorsunuz menüden. Mağaza karşımıza çıkıyor. Ekranın altında daha fazla uygulama seçeneğini tıklıyoruz. Akıllı kumanda ile seçenekler arasında gezip seçim tuşunu ile açmanız gerekiyor. Yani daha fazla uygulama bu. Daha fazla uygulama listesinden Netflix'i buluyorsunuz Smart televizyonunuzda. Netflix'i bulduktan sonra Netflix uygulamasının güncelleştirmesini de Smart televizyonda gerçekleştirebilirsiniz. Dediğimiz gibi Smart televizyonunuzda Netflix'i güncelleştirecekseniz internete bağlı olduğunuzu varsayarak bu adımları takip edip kolaylıkla Netflix uygulamasını Smart televizyonunuzda güncelleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.